Evet sevgili GemlikLife izleyenleri, şu anda Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'ndeyiz. AK Parti Bursa aday tanıtım toplantısındayız ve yanımızda AK Parti Gemlik Belediye Başkan adayı Sayın Berkay Bulut var. Efendim öncelikle adaylığınız hayırlı uğurlu olsun. Neler söyleyeceksiniz? Birazdan aday tanıtım toplantısı başlayacak. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Teşkilatımıza hayırlı uğurlu olsun. Ee, çok uzun bir süreç gibi gözüktü ama bu olması gereken bir süreçti. Bu süreç sonunda genel merkezimizin yapmış olduğu tüm değerlendirmeler sonucunda aday olarak biz gösterildik. Tüm arkadaşlarıma bu dönemde teşekkür ederim.
Sizin adaylığınız açıklandıktan sonra Gemlik'te çok büyük bir sevinç hakim oldu ve çok ciddi tevazu da e, söz konusu oldu. O e, sizi destekleyenler için şu anda salonda da çok büyük bir kalabalık var. Berkay Bulut diye salona adeta inliyor. E, onun için neler söyleyeceksiniz başkanım?
Valla bütün Gemlikli kardeşlerime, bütün Gemlikli hemşerilerime çok teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun. Sevilmek çok güzel bir şey. Sevmek lazım. Önce seversen seviliyorsun. Biz insanları çok seviyoruz. Bu dönemde Allah nasip eder de bize otuz bir Mart akşamı biz buradan zaferle ayrılırsak Allah'ın izniyle bu dönemde inanın bütün Gemlik'i kucaklayacağız. Yani biz hep söylüyoruz, insanları ayrıştırmamak lazım, kutuplaştırmamak lazım. Gönül birliği yapmak lazım. Ortak akılla hareket etmek lazım. Hep birlikte inşallah birlikte Gemlik'i yöneteceğiz. Çok güzel günler bekliyor bizi.
Ben sizi daha fazla tutmayayım. Birazdan program başlayacak çünkü. Şimdiden tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Hoşçakalın. Sağ olun.
Sayın Genel Başkan Vekilim, saygıdeğer bakanlarım, milletvekilleri, çok değerli belediye başkanlarım ve belediye başkan adaylarım, Cumhur İttifakımızın çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli il başkanı ve parti temsilcileri, değerli dava arkadaşlarımız, AK Parti'mizin kutlu yolculuğunun kıymetli ak neferleri, değerli basın mensupları, çok değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyı, muhabbet, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Ben bu vesileyle AK Parti çatısı altında Büyükşehir Belediye'mize büyük hizmetler olmuş değerli başkanımız Hikmet Şahin'i rahmetle anıyorum. Çok değerli belediye başkanımız Recep Altepe'ye çok teşekkür ediyorum. Ve yine bugün aday olmasalar da bu partiye büyük emekleri geçmiş ve inşallah ileride de geçecek olan değerli Yıldırım Belediye Başkanımız İsmail Hakkı Edebali'ye, Gemlik Belediye Başkanımız Refik Yılmaz'a, Orhan Gazi Belediye Başkanımız Neşet Çağlayan'a, Kestel Belediye Başkanımız Yener Acar'a, İznik Belediye Başkanımız Osman Sargın'a, Yenişehir Belediye Başkanımız Süleyman Çelik'e, Keles Belediye Başkanımız Mehmet Teke'ye, Harmancık Belediye Başkanımız Mustafa Çetinkaya'ya, Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanımız Sadi Kurtulan'a, Orhaneli Belediye Başkanımız İrfan Tatlıoğlu'na ve Büyük Orhan Belediye Başkanımız Hasan Taş'a yürekten teşekkür ediyorum.
Bugün salonun geneline baktığımda iki bin iki yılından bu yana, partimizin kuruluşundan bu yana çeşitli kademelerinde milletvekili olarak, belediye başkanı olarak, il başkanı olarak, ilçe başkanı olarak görev yapmış, bayrağı bir başka arkadaşına, davadaşına teslim etmiş bütün yüzleri görmenin mutluluğunu, huzurunu yaşıyorum. Bu duygu düşüncelerle kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Hoş geldiler, sefa geldiler.
Osman Gazi'nin, Orhan Gazi'nin, Şeyh Edebali'nin ahfadı, Facihan Rum'un, Malhun Sultan'ın, Hayme Ana'nın evlatları, Emir Sultan'ın, Üftade Hazretlerinin, Eskici Mehmet Baba'nın akrabaları, hemşerileri, sevgili Bursalılar, hepinize en içten, en kalbi duygularımla selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Siyasette çok teşekkür ediyoruz. Biz de bütün Bursalı kardeşlerimizle, gençlerimizle, hanımefendilerle, Bursalı hemşerilerimizle gurur duyuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Evet, şimdi hep beraber söz vereceğiz. Allah bizi bu sözümüzde mahcup etmeyecek inşallah. otuz bir Mart akşamında da Bursa'nın on yedi ilçesinde ve büyük şehirde inşallah türkülerle, halaylarla, marşlarla zaferi hep beraber kutlayacağız. Evet, otuz bir Mart'a kadar durmadan, duraksamadan Bursa'nın kapı kapı, köy köy, şehir şehir dolaşarak herkese Bursa'da AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na oy istemeye hazır mıyız? Yeniden ve güçlü büyük Türkiye'yi kurmak için var gücümüzle çalışmaya hazır mıyız? Mazlumların lideri, dünya Müslümanların öncüsü Recep Tayyip Erdoğan'ın her zaman yanında olmaya var mıyız? Sultan Osman'ın, Sultan Orhan'ın, Şeyh Edebali'nin, Üftade Hazretlerinden yolundan gitmeye, her zaman hakkın, adaletin ve insanlığın yanında olmaya söz veriyor muyuz? Allah sözümüzde daim eylesin. Allah yolumuzu açık eylesin. Allah bizleri bu milletin istikbali için kardeşçe, yan yana, omuz omuza yürümekten alıkoymasın. Yolumuz açık olsun. Dostlarımız sadık olsun. Sözümüz kuvvetli olsun. Allah yardımcımız olsun. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Gemlik Berkay Bulut. Gürsu Mustafa Işık. Buyurun.